İkinci sınıf matematik ders kitabı cevapları. Pasifik Yayınları sayfa iki yüz yirmi ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci sınıf matematik ders kitabı sayfa iki yüz yirmi cevapları. Pasifik Yayınları. Sizce bir kaplumbağanın boyu ne kadardır? Kaplumbağanın boyunu metre birimiyle mi yoksa santimetre birimiyle mi tahmin etmek doğrudur? Arkadaşlarımızla tartışalım, resimlerde belirtilen uzunlukları tahmin edelim. Tahminimizi not edelim. Metre ile ölçüm yapalım. Ölçüm sonucunu da not edelim. Tahminimizin gerçek uzunluğa yakın olup olmadığını söyleyelim. Cevap. İkinci sınıf Pasifik Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa iki yüz yirmi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.